Teknokent olarak bir üniversite sanayi işbirliğini geliştirmek, bir de teknoloji geliştirme bölgeleri içerisinde faaliyet göstermek isteyen firmalara fiziksel ve diğer imkanları sunmaya çalışıyoruz. Yaklaşık 210'un üzerinde firmamız var halihazırda. Bu firmalarımız özellikle yazılım konusunda, makine imalat konusunda, sağlık alanında faaliyet göstermekteler. Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında da yaklaşık 2024 yılı içerisinde 200-300 akademisyenimizi sadece Konya yerelinde değil, tüm ülkemiz genelindeki sanayicilerle uygun projelerle eşleştirmeye çalışıyoruz. Amacımız yüksek nitelikli, katma değeri yüksek ürünler açığa çıkartacak projelerle hem ülkemizi hem akademisyenleri hem de sanayicimizi daha ileriye taşımak. Yapmış olduğumuz çalışmalarda sadece ülkemiz içerisinde bir ticaretin veya sanayinin gelişmesi değil, aynı zamanda uluslararasılaşma konusunda da bir gayret içerisindeyiz.